Hadi oyum ya, koyun artık şunu da artık açayım şu filmi. Hadi acele edin ya, babamlar gelecek. Of nerede kaydı bu Baydican ya? Bir korku filmi izleyeceğiz var ya.
Geldim oyum geldim geldim buradayım merak etme. E, Efekan oyum korku filmini buldum.
Çok güzel, artık televizyona taksan diyorum onu.
Tamam tamam ama uyuyayım, bu çok korkunç. Hadi bakayım hop işte şuydu galiba. Evet Ayda amcalar gelmeden hemen şunu halledeyim. Tamamdır.
Abi ablalar şimdi herkes yorumlara en çok korktuğu korku filmini yazsın, tamam mı? Ve ayrıca videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hadi bakayım nasıl bir korku filmi çıkacak, ben de çok merak ediyorum.
Evet evet açıyorum. Heh, işte başlıyor. Tamamdır başlıyor. Uyamaz çok da istiyorum.
Sakin ol ya, beni heyecanlandırma, bir zaten korkuyorum.
Heh, oyamaz ne oldu buna? Ay bir şey oldu buna. Efekan televizyonunuz bozuk oyun bozulmuş televizyonunuz.
Ya hayır ya, babam bunu yeni aldı, nasıl bozuk olabilir? Duy ben bir yukarı çıkıp bir ayet edevat bakayım, tamam mı? Sen burada bekle. Of ya, bu televizyon şimdi niye bozuldu? Sen burada bekle, hemen geliyorum, tamam mı? Hadi bakayım, babamın ayet edevat çantası vardı, onu bir ayayım. Bu ilayda bir yerde oyması lazım. Neredeydi ya? Şu gardırobun içinde mi acaba? Ha? Bu, bu babamın sesi değil mi? Babacım sen misin? Nereye geldin? Neye uyuyor? Baba neredesin? Ha? Hayır hayır, bunlar nereye geldi buraya ya? Bunlar gece yarısına kadar gelmeyeceklerdi. Of ne güzel film izleyecektik. Ee, babacım, babacım hoş geldin. Nereye geldiniz acaba? Baba, baba sana diyorum, niye benimle konuşmuyorsun? Arkana bak. He, arkama mı bakayım? Bir şey mi var arkamda? He, e, bir kimse yok burada. Hayır hayır ya, sen beni şaka mı yapıyorsun ya? Ha, anneciğim oyamaz şimdi buradaydı. Nereye gitti? Babacım, baba burada mısın? Of nereye kayboldu? Ben hayal mi görüyorum? Uyan korku filmi izleyeceğiz dedik. Neye geldi başımıza? İnanamıyorum ben. Şöyle bir döneyim. Aha anneciğim oyamaz. Aa!
Of Efekan neredesin ya? Nereye kayboldun oyun? Bir televizyon tamir edeceksin. Saat kaç oldu? Bir filmi açamadık ya. He kapı çaydı. Ya of Ayda amcalar mı geldi acaba? Bu kadar beklersek gelirler tabii. Film falan da izleyemeyeceğiz artık. Of ya of. He, he. Kimse yok muydu ha? Alo kimse var mı? Size diyorum iyi misiniz? Hay ya ya. E, bir ziye basıp kaçtı mı acaba? Neye uyuyor?
Yardım edin.
He, Efekan, Efekan'ın sesi bu. Efekan oyda mısın? Ne oluyor? Efekan ne oyda oyum sen yukarıda değil miydin? Neye uyuyor? İyi misin?
Baydican, evimizde kayıp olaylar oluyor. Babam beni pencereden aşağıya attı. Aa!
Ne? <laughs> Efekan sen kafayı mı yedin ya? Ayda amcalar daha gelmedi ki. Nerede hatta? Hani kimse yok burada.
Doğru söylüyorum. Lütfen bana inan. Abi ablalar söyleyin. Doğru olduğunu Lütfen.
Ya tamam bak film izlememek için bahane uyduruyorsun ya. Of tamam ben eve gideyim o zaman.
Hayır, hayır beni yalnız bırakma. Dur bir ayağa kaykayım, evin içine girelim. Burası güvenli değil. Of çok tırsıyorum. Ah, tamam dayı, hadi evin içine girelim.
Ya Efekan sen iyi misin, kafayı mı yedin ya?
İyiyim iyiyim merak etme. Hadi gel. Of şöyle bir gideyim. Of ayağım çok kötü acıyor ya. Hadi bakayım. Hayır. Baydican bunu duydun mu? Podyum katından bir ses geldi.
Ne ben bir şey duymadım. Efekan sen kafayı yiyorsun, korkutma beni.
Evet duydum eminim. Burada kay. Ben hemen geliyorum. Etrafı koyaçan et. Eğer bir gelirse hemen bağır, tamam mı?
Tamam tamam çok geç kayma.
Tamam tamam merak etme. Hemen şu kapıyı şöyle kapayalım. Tamamdır aşağı iniyorum şimdi. Hadi bakayım. Oyamaz. Ses buradan geldi eminim. Şöyle yavaştan ineyim bakayım. Abi ablalar benimlesiniz öyle değil mi? Sakın yanımdan ayrılmayın. Çünkü çok tırsıyorum. Şimdi sesin geldiği yere doğru gideceğim. Herkes hazır olsun. Korkmuyoruz, tırsmıyoruz tamam mı? Hadi bakayım. Hop merhaba. Oyamaz.
Yemek ister, yemek ister, yemek
Hadi canım torunum, canım gel hadi yemek gel hadi yemek gel gel.
canım Sana yemek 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 gel buraya.
Hadi canım torunum gel buraya hadi. Anneciğim oyamaz, yardım edin. Hayır istemiyorum istemiyorum anneciğim, ben Baydican buradan hemen gitmeyiz. Baydican herkes kafayı yemiş.
Efekan bir sakin uyur musun? Lütfen bir sakin ol, duy bakayım orada ne oluyor ya?
Aşağıda kerem komiser, fakir dedem orada bir şeyler yapıyorlardı. Çok korkunçlardı. Kocaman dişliği vardı, kocaman kafası vardı. Fakir dedem Herobrine'a dönüşmüştü anneciğim, çok da istiyorum.
Efekan oyum sen bir doktora gitmen gerekiyor. Kafayı yemişsin oyum sen, çekil bakayım kenara, hiçbir şey yok orada merak etme. Şimdi oraya beraber ineceğiz tamam mı? Peşimden ayrılma, hiçbir şey yok merak etme.
Baydican lütfen inmeyeyim lütfen.
Oyum sen bana güven, beni takip et diyorum sana, gel bakayım hop şöyle açıyorum tamamdır. Hadi gel gel korkma tamam hadi gidiyoruz gel buraya Efekan.
Of tamam tamam geliyorum.
Aferin bak böyle korkmuyorsun tamam mı? İşte böyle bak gel şimdi gel gel hop gördün mü bak hiçbir şey yok burada.
He ama ama nasıl olur? He, tam buradalaydı. Gerçekten herkes gördü bak. Ciddi söylüyorum.
Oğlum hiç kimse yok işte görmüyor musun? Bak Kerem komiser dedim fakir dedim bak bakıyorum hiçbir şey yok bakayım burada ama hayır yok hiçbir yerde yok görmüyor musun?
Ama nasıl olur? Buradalaydı gerçekten diyorum, tam buradalaydı. Oyamaz, çok da istiyorum.
Tamam bak biz en iyisi korku filmi izlemeyelim tamam mı? Gideyim komik bir film izleyeyim ya da çizgi film izleyeyim hadi. Sen çok feci tırsıyorsun hadi gidiyoruz. Hadi Efekan gel bu taraftan gidiyoruz gel bak bak çok mutlu olacaksın hiç üzülme tamam mı? Şimdi bir tane çizgi film açıyoruz ondan sonra daha çok mutlu oluyoruz hiç korkmuyoruz anlaşıldı mı?
Tamam dayı, umarım haklısın dayı.
Tabii ki de haklıyım oyum. Arkadaşlar sizin en çok sevdiğiniz çizgi film hangisi? Bunu yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Ben en çok Sünger Bob'u seviyorum. Sünger Bob benim bir tanem. Evet Sünger Bob açayım öyle değil mi? Senin gibi de sayı Efekancım o, merak etme. Hadi bakayım neredeydi bu? Şurada bir yerdeydi.
E Kral Şakir'i de açabilirsin.
Merak etme Ayda amcalar gelene kadar o kadar çok eğleneceğiz ki çok mutlu olacağız. Bak şimdi çok anneciğim oyamaz doğuyor. Anneciğim oyamaz kaç çabuk.
Bin demek ki.
Anne bunu gördü mü televizyonun içinden çıktı anneciğim oyamaz Efekan ne yapacağız şimdi çok da istiyorum.
Duy, duy bir sakin ol, sakin ol lütfen.
Anneciğim sakin falan oyamam.
Duy neye uyduğunu beraber çözeceğiz. Hadi çatıya çıkayım bir an önce çabuk. Hadi beni takip et yürü. Çatıya çıkıyoruz tamam mı? Hop hadi hop oyamaz hop tamamdır. İşte böyle. Hadi Baydican gel gel işte buradayız. Burada güvende olacağız.
Oyamaz. İmdat kimse yok mu imdat?
Sakin ol oyum sakin ol. Şu anda kimse yok şehirde görmüyor musun? Etraf bomboş. Babamlar birazdan gelir. Ve o yaratıkların icabına bakay tamam mı?
Anneciğim istiyorum. Anne, annemi istiyorum.
Of abi ablalar ne yapacağız şimdi ne yapacağız? Bir çaresini bulacağız sakın merak etme tamam mı? Bulacağız. Ha?
Oğlum aşağıya gel Efekan.
O ses de ne? Oyamaz aşağıya çağırıyorlar. Hayır gitsek mi acaba yine korkutuylar mı bizi?
Bilmiyorum gitmesek mi gitmeyelim lütfen.
Ama bak babamlar gelene kadar burada üşüyüz gitmemiz gerekiyor.
Of tamam tamam gidelim hadi.
Tamam dayı hadi beni takip et. Gidiyoruz neredeydi burası geliyor musun? Evet bakayım hop şöyle ineyim şuradan hop tamam dayı. Hadi sen sağdan ben soldan yürü gidiyoruz hop. Ben ne oluyor ya burada?
Babacım oyamaz bunlar sahte. Evet Efekan bunlar sahte gerçek değiller.
Sakin olun ya sakin olun sadece sizi korkutuyorduk. Evet geçen bölümden kalma bir cezanız vardı. Biz de bu cezanızı sizi korkutarak verelim dedik. Her şey bir oyundan ibaretti. Biz de kostümler giyiyorduk. Hatta bodrum katında bile gizli bir geçit vardı.
Evet bakalım cezanızı çektiniz öyle değil mi?
Bundan sonra okuldan kaçmak da yok. Yaramazlık yapmak da yok. Ne bakıyorsunuz öyle dilinizi mi yuttunuz? Evet konuşsanıza. Siz kafayı yemişsiniz böyle şaka mı olur böyle şaka mı olur ya? <laughs> Ödüm kopuyordu ya.
<laughs> Oyamaz. Şimdi yiyeceğim, şimdi yiyeceğim.
O zaman gerçek kimliğimizi açıklamanın zamanı geldi Baydican.
Evet Efekan geldi.
Hazır mısın bakalım?
Hazırım.
Ne ne diyorsunuz hiçbir şey anlamadım. Evet ne sayıklıyorsunuz ya?
Çok konuşmayın hadi Baldican eve gidiyoruz.
Oyda duyun bakayım.
<laughs>
İmdat yardım edin. Bu ne böyle? Anneciğim olamaz olamaz.
Bu neydi lan böyle olamaz kaçın kaçın.
<laughs> Baydican gördün mü gördün mü yüz ifadelerini Nasıl da korktular. Uyan bizi korkutacaklarmış ha, böyle görüyle işte.
Evet, en sonunda kazanan yine biz oyduk, yaşasın.
Abi abalay, onlar bize tuzak kuydu, biz de onlara tuzak kuyduk. Umarım bize tekrardan ceza vermeye kalkmazlar ya. Uyan Yıfkı, sen de onlarla bir oydun değil mi? Neyse sana bir şey yapamazdım çünkü seni çok seviyorum. Neyse Minecraft Fatih ailesi. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Ve herkes yorumlara en çok sevdiği korku filmini yazsın. Şimdi hoşça kalın, güle güle arkadaşlar. Bay bay.